Sizlerle saklı olan Q R kodlar var bazı yerlerde. Bakalım onları bulabilecek misiniz? Yani ileri atmazsanız bulursunuz arkadaşlar videoyu. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek hesaplaşma oynuyorum Max ile beraber. Hem de arkadaşlar Max, Max, Max. Onun adı Max. Arkadaşlar şöyle şuradan şunu alacağım. Hop gel gel. Ben de seni şuradan güzelce alırdım. Ama arkadaşlar o kaçtı. Arkadaşlar birazdan ilk Q R kodu vereceğim. İleri sarmazsanız yani görürsünüz. Hop şunu aldım arkadaşlar güzelce. Arkadaşlar şu anda çıkan Q R kodu alabilirsiniz. Şu anda Q R kod çıktı. Onu alarak ilk ödülünüzü alabilirsiniz. O zaman aldıysanız devam edelim. Arkadaşlar şuradan şöyle. Şuradan şöyle arkadaşlar. Geliyorum lan oraya. Geliyorum koşa koşa. Hop onu aldım. Seni de alayım mı Turunk? Arkadaşlar Turunk'u nasıl aldım ama? Hadi bay bay. Gel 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 gel. Gel Edgar gel gel. Sen gelirsin Edgar. Arkadaşlar çok güzel şöyle. Ama arkadaşlar ikinci olduk. Yani arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar ee, gidip şuradaki şimdi sizlere bu Q R kodu okutarak ücretsiz ödülünüzü alabilirsiniz. Arkadaşlar aldığını hayırlı olsun diyorum arkadaşlar aldıysanız. Şimdi ben bir karakter değişeceğim arkadaşlar. Şuradan bir arkadaşlar karakteri değişmek istiyorum. Şuradan ee, arkadaşlar Trunk olacağım ya. Şuradan arkadaşlar şöyle Trunk'a başlayalım. Arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar şuradan üçlü hesaplaşmaya gireceğim. Ee, yani arkadaşlar üçlü hesaplaşma, üçlü hesaplaşma girdim arkadaşlar. Girdim, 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 girdim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Yani şimdi arkadaşlar şuradan gidelim. Şunu kırdık. Arkadaşlar yani yanında bot da olabilir. Yani normal kişi de olabilir. Vurabiliyor muyum? Yok. Arkadaşlar yani evet, şurada birisi var, şurada birisi var, şurada. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Yani şunu kırayım da. Arkadan kırdım, Edgar aldı. Ben alamam kardeşim. Ben alamam, ben alamam. Ben alamam, ben sen alıyorsan al. Gel buraya. Arkadaşlar. O don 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 don. Arkadaşlar bu Q R kodu okutarak ücretsiz ürününüzü alabilirsiniz. Aldıysanız arkadaşlar devam edelim. Hemen şuradan arkadaşlar devam ediyoruz. Daha arkadaşlar yani bu yenilme şansımız yüzde yüz mü? Ee, değil. Yok, yüzde yüzmüş arkadaşlar. Ee, yüzde yüzmüş yani. Ama arkadaşlar yine de yani üçüncü olduk. O zaman sıkıntı yok diyorum yani. Arkadaşlar size son Q R kodu da veriyorum. Bu Q R kodu okutarak ücretsiz ürününüzü alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.